Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Öncelikle bilgisayar kastı, onun için özür dilerim arkadaşlar. Hemen şunu kapatalım. Öncelikle söylemek istediğim şu var. 22 veya 23 aboneye geçersek bir banner template vereceğim. O banner template'te hem kendi skininizi koyabileceksiniz hemen, hem de yani Cinema 4D rigini vereceğim. Genellikle çoğu YouTuber banner template yaptığında sadece ismini değiştirebiliyorsunuz. Cinema 4D'yi kendiniz yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben burada sadece skininizi vereceğim ve göstereceğim nasıl yapacağınızı. Bu bir tane contest, yani nasıl diyeyim, şu anki yaptığım bir tane Sungperia diye bir tane tasarımcı var. İşte dedi yarışma var dedi. Ben de yani yarışma videosu çekmiş, böyle yarışma falan var demiş. Ben de katılayım dedim. Böyle bir şey çizdim arkadaşlar. Beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de söylemek istediğim şu var. Gerçekten presini satın almamış olanlar lütfen benden istemesin banner. Gerçekten, çünkü böyle yapınca emeğim boşa gidiyor. Yani gerçekten emeğim boşa gidiyor arkadaşlar. Çünkü çok uğraşıyorum. Daha da gelişmeye çalışıyorum yani. Bunlar belki size göre iyi değildir diğer YouTuber'lara göre ama ben şu an o kadar da kendimin iyi bir tasarımcı olduğumu söylemiyorum. Bunları siz belirleyeceksiniz. 22 aboneye geçtiğimizde, 23 aboneye geçtiğimizde template atacağım. O template'te de daha fazla abone gelirse çok güzel olur. Bir de artık hakkında kısmını okursanız sevinirim. Çünkü hakkında kısmında artık bir şeyler yazmaya başladım. Yani eskiden hiçbir şey yazılı değildi. Gördüğünüz gibi 10 abone üstü iyi yapacağım artık. 50 abone üstü güzel yapacağım. 100 abone üstü mükemmel yapacağım. 200 abone üstü mükemmel ötesinde yapacağım. 300-400 abone üstü muhteşem yapacağım. 500 abone üstü inanılmaz yapacağım. Yani elimden gelenin en iyisini yapacağım. 10 abone üstü, yani profil fotosunda 10 abone üstü orta yapacağım. 50 abone üstü iyi yapacağım. 100 abone üstü güzel yapacağım. 200 abone üstü mükemmel yapacağım. 300-400 abone üstü muhteşem yapacağım. 500 abone üstü inanılmaz yapacağım. 482 görüntülemeye ulaştık. 20 abonedeyiz. 23 aboneye geçersek şey yapacağım. İşte template vereceğim. 4 Şubat'ta katıldık ve çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Yani şu an yani bir ay olmuş. Bir ayda 20 abone ve 480 görüntülenme. Kaç tane videomuz var? Bu videoyu da atınca toplam 6, 12, 13, 14, 15, 15 tane, 16 tane videomuz olacak arkadaşlar. 16 tane video ve bugüne kadar kırdığım en iyi rekor bu videodaydı. Bir günde 39 görüntülenme. Bu video bile 5 günde 39 anca olmuştu. Öyle yani, şu ana kadar en çok izlenen galiba bu. Yok, hayır, buymuş. Burada da gelişiyorum yazmışım. Gerçekten de gelişmeye başladım yani. Bir en baştaki yaptığıma bakıyorum. Bir de en son yaptığıma bakıyorum. Yani gerçekten böyle bayağı kendimi geliştirmişim, onu görüyorum. Ve My Best'im aslında bu değil. Yani onu şimdi My Best demeyeyim. Şimdi burada New Layout dedim. New Layout dediğim için bir de My Best koyarsam çok uzun olur dedim. O yüzden My Best koymadım. Bu gerçekten yaptığım en iyilerden bir tanesi arkadaşlar. Ve bugün de ilk defa 3D denedim. Yani 3D yazı yapmayı denedim. 3D yazı yapmak açıkçası zormuş çünkü arkadaki şu büyük şeyin olup öndekinin yeşil veyahut da kırmızı, işte onları küçük olması zormuş. Onları bayağı ayarlamak için uğraştım. Sonra işte şu fidele yaptım. O açıkçası kötü çünkü bunu eskiden yapmıştım. Bir baktım videosunu koymamışım. Gel, koyayım, kanal boş kalmasın dedim. Böyle arkadaşlar, yani diyecek bir şeyim yok. Burada abone olduğum kişiler var arkadaşlar. Ben genellikle sevdiğim, gerçekten öğrendiğim kişilere abone olup ve bana öğreten kişilere yani güzel şeylerin, sevdiğim şeylerin videoları beğeniyorum yani. Benim ustalarım yani bana öğreten kişiler Cesur Grafik ve Cray Crexy, bunlar bana gerçekten çok tasarımcı olmamda çok yardım etti yani. Konuştuk mu? Hayır. Sadece videolarından gördüğüm kadarıyla bunlar bana bayağı yardım etti yani videolarından falan yardım etti. Onlara da teşekkür ederim bu videoyu izliyorlar ise. Bir de kanalımızın şeyini değiştirdim. Baktım bir anime bulamadım. Ben de izlediğim bir animenin koyayım dedim. Yani genellikle çoğu grafikçiler işte FX'ler falan genellikle anime koyuyorlar. Ben de anime koymayı düşündüm. Ama benim de o daha doğru düzgün bir logom olmadığı için ve bu yaptığım kendime logo açıkçası pek güzel olmadığı için yani güzel olmadı. Sadece Tinlex olmasaydı, yani şu TX olmasaydı belki daha güzel olabilirdi. Veyahut da gerçek bir logom olsaydı yarı ortasından geçseydi Sasuke daha güzel olabilirdi. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.